Aşağıdakilerden hangisi mitolojiyle açıklama biçimine ters düşer? Mitoloji Yunan kültürünün geleneklerini, destanlarını, doğaüstü olaylarını konu alan halk hikayeleridir. Oysa felsefe, evrenin varoluşunu halk hikayelerine değil, doğanın içinden gelen somut ve akılcı verilere dayanarak açıklama eğilimi göstermektir. Dolayısıyla doğayı doğadan hareket ederek açıklama eğilimi mitolojik açıklama modeliyle ters düşer. Cevabımız D seçeneğidir. Thales'in arke olarak suyu kabul etmesi, doğayı gözlemlerken suyun yaşamsal önemini anlamış olmasıyla ilişkilidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Antik Yunan'ın ilk filozoflarından olan Thales, Mısır'a yaptığı ziyaretinde Nil Nehri'nin insanlar için ne kadar önemli olduğunu görmüş ve suyun hayatın ana kaynağı olduğu fikrini geliştirmiştir. Bundan ötürü filozofların kişisel deneyimleri yaptıkları felsefeye mutlaka etki eder. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Fiziksel nitelikte olan atomlar varlığın tümünü belirler. Atomların nesnel gerçeklikleri bir araya gelerek tüm nesnel gerçekliği oluşturur. Demokritos'un bu düşünceleri aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? Felsefe tarihinin ilk materyalist düşünürü olan Demokritos, evreni oluşturan ögelerin somut ve maddi yapıda olan atomlar olduğunu dile getirmiştir. Atomlar soyut ve düşünsel bir yapıda değil, maddi ve somut bir yapıdadır. Dolayısıyla Demokritos bu görüşlerinden ötürü materyalist ve somut felsefeyi savunan bir düşünürdür. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Çin felsefesindeki yin ve yang kavramları zıtlıkların birlikteliğini ifade eder. Bu kavramlaştırma daha sonra Batı felsefesinde karşımıza tez, antitez olarak çıkacaktır. Yukarıda sözü edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Batı felsefesinde diyalektik kavramı üçlü bir aşama olarak karşımıza çıkar. Tez, antitez ve sentez. Burada tez ve antitez aşaması zıtlıkları temsil eder ve zıtlıkların çatışmasından yeni bir oluşum meydana gelir. Buna da sentez aşaması denir. Dolayısıyla Çin felsefesindeki yin ve yang, Batı felsefesindeki diyalektik kavramıyla özdeşleştirilebilir. Cevabımız E seçeneğidir. Dört elementli arke anlayışıyla kimya biliminin temellerini atmıştır. Hava, su, ateş ve toprak farklı oranlarda bir araya gelerek varlığı oluşturur. Bu ifadede hangi filozofun görüşleri dile getirilmiştir? Evrenin arkesinin dört ana elementten oluştuğunu savunan filozof Empedokles'tir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.
Mısırlıların Nil Nehri'nin taşmasını önlemek için ürettiği bilgiler felsefe sayılmaz. Ancak Yunanlı doğa filozoflarının bilmek için bilgi çabaları felsefe sayılır. Bu açıklamada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Antik Yunan felsefesini diğer uygarlıklardan ayıran en önemli faktör, bilime ve felsefeye bakış açılarındaki farklılıktır. Antik Yunan uygarlığı bilgiye pratik bir çıkar ya da yarar odağında değil, teorik bir bilgilenme odağında yaklaşır. Oysa diğer uygarlıklar bilime ve felsefeye ancak ihtiyaçlarına cevap verdiği oranda değer veriyorlardı. Dolayısıyla Antik Yunan'da bilmek için bilme isteği onların felsefesini diğer uygarlıklardan farklı kılmıştır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Konfüçyüs felsefesine baktığımızda erdem, vicdan, eylemlerin yönelmesi gereken amaçlar ve benzeri konuların ön planda olduğunu görürüz. Buna göre Konfüçyüs felsefesi felsefenin özellikle hangi alanına yöneliktir? İnsan davranışları, erdem, vicdan, insan davranışlarının yönelmesi gereken amaçlar ve benzeri konuları içeren felsefe alt dalı etik yani ahlak felsefesi disiplinidir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Varlığın özü, ilkesi, ana maddesi anlamına gelir. Antik Yunan doğa felsefesinde felsefenin başlangıç sorusu olarak kabul edilir. Yukarıda açıklanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Antik Yunan doğa filozofları evrenin nasıl meydana geldiği, varlığın özü ve ilkesi gibi soruları kendilerine konu edinmiştir ve felsefenin ilk konusu arke problemi olmuştur. Arke problemi, evrenin nasıl ve ne şekilde meydana geldiğini açıklamak için kullanılan bir varlık felsefesi kavramıdır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Farklı düşüncelere karşı hoşgörü, baskıcı olmayan anlayış, felsefenin İonya'da başlamasının temel nedenidir. Bu açıklama felsefenin başlangıcını aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirmiştir? Antik Yunan'ın site devletleri şeklinde yönetilmiş olması, yani merkeze bağlı bir yönetim anlayışının olmamasından kaynaklı olarak demokratik ve özgürlükçü bir anlayışın burada yeşerdiğini söyleyebiliriz. Baskıcı bir ortamın olmaması, insanların görüşlerini rahatlıkla dile getirebiliyor olması burada felsefenin başlamasına sebep olmuştur. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Başlangıcından bu yana biliyoruz ki mevcut açıklamalarla yetinmek felsefenin doğasına aykırıdır. Buna göre felsefe için söylendiğinde aşağıdakilerden hangisi yanlış olur?
Mutlak hakikat olarak kabul edilen, tartışmaya ya da sorgulamaya açık olmayan görüşlere dogma adı verilir. Felsefe doğası gereği hiçbir dogmatik düşünceyi kabul etmez. O, doğası gereği eleştirel, sorgulayıcı, yorumsamacı ve öznel bakış açılarıyla içeriklendirilir. Fakat dogmatik bakış açısı felsefe için kesinlikle uygun değildir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Doğa filozofları varlığın özünü anlamaya yöneldiler. Diğer bir deyişle ana soruları varlıktı. Buna göre doğa filozofları ile birlikte felsefenin başlangıç disiplini aşağıdakilerden hangisidir? Doğa filozofları ilk felsefe olarak adlandırdıkları ontoloji disiplininin sorularıyla ilgilenmişlerdir. Ontoloji disiplini varlık nedir, varlığın doğası nedir gibi sorularla ilgilenmiştir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Arke sorununu açıklarken her filozof kendi bakış açısını ortaya koymuştur. Ne kadar doğa filozofu varsa o kadar arke tanımı vardır. Tıpkı ne kadar filozof varsa o kadar felsefe tanımı olduğu gibi. Bu parçada felsefenin hangi özelliği vurgulanmak istenmiştir? Filozoflar kendi bakış açılarını, kendi yaşam deneyimlerini, kendi öznel düşüncelerini felsefeye yansıtırlar. Nitekim felsefe, bilim gibi objektif temelli bir bakış açısı sergilemez. Burada felsefenin filozofların öznel düşünceleriyle şekillenen bir alan olduğunu görürüz. Dolayısıyla öznellik yani subjektiflik felsefenin özelliklerinden biridir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir.